Hepinize selamlar arkadaşlar. Benim adım Emir. Şimdi bir duyurum olacak bu Valorant çekilişi ile ilgili. Tabii sizi heyecanlandırmak istemem ama aramızda hileci arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok kanal, birçok kişi çekilişe katıldı ve bunların hepsi tamamen random isim, yani rastgele isimler ve hepsi neredeyse otuz Temmuz ve yirmi dokuz Temmuz aralarında kurulmuş yani. Ben bu videoyu çektikten sonra kurulmuş bu kanallar. Ee, bunu da tahminimce aynı kişinin olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu arkadaşları ben e, çekilişe almayacağım. Şu anda çekilişe girenler, şu andaki için söylüyorum. A S D, A Z S, A S Z D D, R R R E, By X Black, Supersonic ve Kayra. Bu arkadaşlar şu anda çekilişe katıldılar. O diğer artık şey arkadaş kimse sürekli hesap açan. Vallahi ne diyeyim, diğerlerinin hakkına giremezsin arkadaşım. Abone kaybedeceğim ama diğerlerinin hakkına da giremem. Hep